Biraz daha dışarı doğru yaydır. İşte böyle.
Buraya gelin. Bugün babamın ölüm yıl dönümü. Bu yüzden sizin cezanızı affettim. Hadi oturun ve şunları pişirin. Ah.
Elinizi çabuk tutun.
Tamam, bana bırak.
Çutki, hadi bana ver. Sen başka bir iş yap, hadi.
Tamam, pekala.
Ah. Sana pişirmeni söyledim. Piş demedim. <laughs> Çekil kenara. Ben yaparım. Onca yıldır evlisin canım. Ama hiçbir şey öğrenememişsin. Sadece makyaj yapmasını biliyorsun. Şuna bakın. Kendinden utanmalısın. Kenara çekil.
Kadın işlerini sevmediğimi sana defalarca söyledim canım.
Evet, sen sevmiyorsun ama amcanın hoşuna gidiyor. O herkesin bir araya toplanmasını istedi. Bu yemekler büyük babanın ölüm yıl dönümü için.
Priti bana bak. Bunları al ve sonra da sade yağın içine daldır. Tamam mı? Sade yağ daldırdığın zaman onların tadı daha da bir güzel oluyor.
Ah, çocuklar bugünlerde fazla yağlı şeyler yemiyorlar.
Neden? Bihaan her şeyin yağlı olanını yiyor. Annemle Bihaan neden hala yoklar? Havaalanından uzun zaman önce ayrılmışlardı.
Gelecekler tatlım, biraz sabırlı ol.
Ya daha ne kadar sabredeceğim? Bihaan'ı günlerdir görmüyorum ve onun yokluğunda cansız bir adam gibiyim. Bana sarıldığı zaman canlandığımı hissediyorum. <laughs>
Sürekli Bihaan'ı övüp duruyor. Bihaan'da bulup da kocalarımızda bulamadığı şeyin gerçekten ne olduğunu merak ediyorum.
Lütfen Çutki, sessiz ol. Amcam seni duyarsa bu evde yaşadığımız son günler olur bunlar. Sen de iyi biliyorsun. Amcam Bihaan'ı kötüleyen tek bir kelime bile duymak istemez.
Gelinle damat çelenk değişimi için ayağa kalksın.
Aa!
Be be beyefendi, ne kadar yolumuz kaldı?
Çok az kaldı efendim. En fazla iki dakika.
Beyefendi, lütfen biraz daha çabuk gidelim.
Yeter! Bu saçmalığa son verin artık!
Ne yapıyorsunuz küçük hanım?
Yeter! Yeter dedim! Hangi cüretle benimle evlenirsin? Beni tanımadığını söyle! Yalvarırım. Bunu neden yapıyorsun bana? Neden zorla benimle evlenmeye çalışıyorsun? Onlara beni tanımadığını söyle sersem. Aksi takdirde seni burada boğarım. Söyle hadi söyle.
Hayır, onu tanımıyorum. Sadece onu kızdırıyordum. Beni bağışlayın.
Onu duydun mu? Bu adamı tanımıyorum. Öte yandan sen beni zorla evlendirmeye kalktın.
Sağır mısın? Kızlarımı kandırıyorsun ha? Ben sosyal hizmet yapıyorum ama sen itibarımı mahvettin. Ha? Ben sadece aşıklara yardımcı oluyorum. Seni çakal.
Eğer o adam çakalın tekiyse sen nesin? Delinin tekisin. Kaçıksın, cahilsin, geri zekalısın, duygusuz bir serserisin. Onu tanımadığımı defalarca söyledim sana. Ama beni dinlemedin bile. Gelecek sefer birini zorla evlendirmeye kalktığında asıl gerçeği öğrenmeye çalış. Bir şey daha. Bir gün birini sevdiğim zaman onunla herkesin huzurunda evlenirim. Çünkü ben ne korkak bir kızım ne de sizin gibi utanmaz. Hem hangi cüretle bana dokunur ki? Nasıl zorla evlendirmeye kalkar? Gerizekalı, cahil, sersem, şapşal herif!
Aditi, sen sen iyi, iyi misin?
Evet abla.
O, o adam kimdi? Şimdi nerede?
Kaçığın tekiydi.
Hangi cüretle seni zorla evlendirmeye kalkar? Benimle gel.
Hayır abla, gidelim hadi. Gitsek iyi olur.
Aditi!
O tür insanlardan uzak duralım. Sana da hakaret edebilir sonra.
Ama Aditi...
Hadi abla. Lütfen bin artık arabaya, merak etme. Ona öyle laflar ettim ki bir daha kimseyi zorla evlendiremez.
Aditi, sen gerçekten iyi misin?
Evet abla.
Tamam, hadi e- eve gidelim.
Şimdi iyi misin canım? Bir yerin incinmedi değil mi?
Hayır anne, şu, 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 şu anda gerçekten iyiyim.
Thapki kızım, senin hayatını kurtardığı için Duruv'a daima minnettar kalacağız.
Baba, şimdi durum eşitlendi. Önce Thapki Duruv'un hayatını kurtardı, şimdi de Dhruv Thapki'nin.
Sus bakayım. Saçma sapan konuşma.
Boş ver anne, k- kafana takma. Aditi'ye ne olduğunu sorsana. O, o, onu kurtaracak hiç kimse yoktu baba.
Aditi, ne oldu kızım?
Evlilik. Az kalsın evleniyordum.
Ne?
Evet baba. Bilmiyorum ama peşimde dolaşan manyak biri vardı. Beni zorla evlendirmeye kalktı.
Ama anne, kardeşim Aditi güçlü bir kız. O manyağa hak etti dersi verdi.
Evet, artık ömür boyu beni asla unutamayacaktır.
Bu hayatımın en mutlu anı.
<laughs> Hey Bihaan! <laughs> Senin yerin orası değil, benim kalbim oğlum.
Ben de buradayım. Beni karşılayacak kimse yok mu?
Hey anne, neden böyle söylüyorsun? <laughs> Bu evde sensiz hayat olur mu?
Ama ilgilendiğin kişi Bihaan, ben değilim. <laughs>
<laughs>
Çok yaşa. Çok yaşa. Mutlu ol. Çok yaşa. Benim yokluğumda evle ve ailemle iyi ilgilendin mi?
Artık buradasın. Kendin gör anne.
Elbette göreceğim. Bir eksik görürsem seni bağışlamam.
Hadi anne, evi sonra denetlersin. <laughs> Önce biraz dinlen.
Evet.
Çok yaşa. Goa ve Kerala'ya gittin öyle değil mi? Eğlenebildin mi?
Ne evet. Eğlenmesi. Orada da yirmi çifti evlendirdi hayatım.
<laughs> Ne yaptın Bihaan?
Evet anne, herkesin hayır duasını almalısın. Bunun için insanları birbirleriyle evlendirmekten daha iyi bir yol olabilir mi?
Ama bunu yapmaya neden ihtiyaç duyuyorsun?
Bırak canı ne istiyorsa onu yapsın. Engel olma. Gel yanıma otur.
Amca bırak önce ona hoş geldin diye.
Evet, evet.
Artık biri beni odama götürecek mi acaba?
Aşvin canım. Annemi odasına götürür müsün lütfen?
Bu çok tuhaf. Ben geleli birkaç dakika oldu ama şu ana dek senin için ne aldığımı hiç sormadın.
Babaannenin önünde sorarak getirdiğin hediyeleri kaybetmek istemedik.
Bunları Goa'dan senin için aldım. Bunlar da senin.
Oo, ya bana? Canına.
Yeşil çay senin için.
Sadece bu mu?
Bu deniz kabuğu da senin. Bak Bakalım ötüyor mu?
Teşekkür ederim.
Annenle babana bir şeyler almadın mı? Ha?
Elimden gelse size dünyaları vermek isterdim ama sınırlı bütçemle ancak bunları alabildim.
Sahi mi?
Bu senin. Saf ipekten.
Evet. Saf ipekten mi?
Anne, bu da senin. İpekli sarı. Anne, sarıyı nasıl buldun?
Çok güzel oğlum. Ama biliyor musun? Geçen sefer Dhruv bir iş için şehir dışına çıktığında bana bunun aynından almıştı.
O benim abim. Aynı şeyleri seçmemiz normal.
Evet ama bunun rengi daha farklı. Sana da çok yakışacağına eminim. Ne de olsa bunu oğlun Bihaan seçmiş. He? <laughs>
Demek döndün.
Dhruv! Nasılsın abi?
İyiyim, seni bekliyordum.
Hey, ayağına ne oldu?
Ah, küçük bir kaza geçirdim.
Ha.
Söylesene, babaanneme her yeri gezdirdin mi?
Aslında bunun tam tersi oldu. O beni gezdirdi diyelim. Ama bir süre sonra dolaşmaktan sıkıldı. Sonra da bütün gününü kumsalda oturup etrafı seyrederek geçirdi.
Güneşin tadını çıkarmış. Kumsalın değil.
Ona biraz atıştırmalık hazırla. Çocuk karnını doyursun.
Elbette. <laughs> Aa, Dhruv, madem buradasın canım, hepimiz birlikte yiyelim.
Evet annem, ikimiz birlikte yeriz. İkimiz için hazırla. Ama onlar gelene dek bunu aç bakalım.
Bu ne için?
İçimden geldi. Hoşuma gitti ve aldım. Ayrıca bu renk sana çok yakışacak.
Benim oğluma her renk yakışır.
Anne, bu renk de yakışacak.
Dhruv, hadi otur, ayağın ağrımaya başlayacak.
Tamam anne.
Neden orada oturuyorsun? Hadi yanıma gel.
Hadi sizler de gelin birlikte yiyelim.
Dışarısı çok sıcak. Biz içeride yemek istiyoruz.
Tamam öyleyse tabaklarınızı alın. Hadi Bihaan, sen de tabağını al hadi oğlum. Ben de babanın tabağını hazırlayayım. Evden uzakta saf tereyağı bulmak çok zor olmalı değil mi? Biraz daha al.
Anne, tereyağı bol ama senin yemeklerin gibisi asla bulunmuyor.
Bihaan, benim de senin için bir sürprizim var.
Nedir baba?
O gün çok beğendiğim bir motosiklet vardı ya. ha?
Hani Siyah olan, çok ses yapan.
İşte anahtarları. Motosikletin de orada.
Baba!
Beğendin mi? Aa, İndir beni, indir dedim.
Harika!
<laughs> Tamam, tamam, tamam. İstediğin ne varsa söyle yeter. Baban mutlaka alır sana.
Babacığım, nelerden hoşlandığımı iyi biliyorsun.
Bihaan, o motosikleti alın terinle alsaydın, inan bana bu bizi daha çok mutlu ederdi. O zaman gerçekten senin olurdu.
Gördün mü? Sevgili oğlunu gördün mü? Babasının bu parayı yanlış yollardan kazandığını ima ediyor. Oğlumu kışkırtıyor.
Doğru olanı söyledim baba. Bihaan iyi bir genç adam. Ama gittiği yol yanlış. Evet. Ben sadece gerçeği görmesini isterim. O kadar.
Sen de gerçeği görmelisin Dhruv Pandey. Kiminle konuştuğuna dikkat et evlat, yoksa...
Dinle. Bugün babanın ölüm yıl dönümü değil mi? Yani e, en azından bugün öfkene hakim ol canım.
Bunu kendi oğluna söyle. Kendi işine baksın ve sadece haberlerine odaklansın. Benim oğlumu değiştirmeye çalışırsa o zaman kim olduğuna bakmam, onu asla bağışlamam. Benden ona son uyarı.
Bana söylediklerinin ne önemi var? Bihaan, teşekkür ederim. Gerçekten güzelmiş.
Babamın nelere kızdığını sen de biliyorsun abi. Neden böyle yapıyorsun?
Onun rehberliğinde yetişmeni istemiyorum Bihaan. Çünkü sonunda ona benzersin.
Dhruv, bunun neresi kötü? Her oğul babası gibi olmak ister.
Bihaan, o baba, ideal bir babayla bu dediğin olur. Ama bizim babamız...
Benim babam mükemmel biri Dhruv.
Bihaan, yanlış adama hayranlık duyuyorsun. Hayatını babana nasıl borçlu olabilirsin ki?
Bu hayatı bana o verdi. Hayatımı ona adamamın nesi kötü?
Bihaan, ondan, babandan daha farklı düşünmeye çalış. O zaman hayatın gerçek anlamını anlayabileceksin.
Babamdan ayrı kaldığım gün benim için hayatın bir anlamı kalmaz.
Bihaan, anlamıyorsun.
Asıl sen anlamıyorsun. En ideali bu. Hem babam için hem de bizim için. Aç hadi.
Dikkat et, dikkat et.
Punam, onu bırak canım.
Heh.
Şu tatlıdan al.
İyi bir haber mi var baba?
Aditi kızım, bundan böyle bu evde çalışan iki kişi var. Biri Thapki, diğeri de babanız.
Ne?
Vay canına. Demek iyi haber bu. Demek iş buldum baba.
Evet kızım, buraya da yakın. Yine bir emlak ofisinde hem de.
Öyleyse bu tatlıyı önce sen tat bakalım.
Hı. Sen de tadına bak Punam.
İyi ya ben?
Ha, tabii kızım, sen de.
Anne, ben çıkıyorum. Lütfen benim için dua et ki ben de iş bulabileyim. Mabede gidip tatlı dağıt.
Ne? İnsanları bir tatlıyla mı kandıracaksın?
Elbette hayır anne, ikram. Hayır duası için.
<laughs> Dinle kızım. Doğru zaman geldiğinde kendine onlarınkinden daha iyi iş bulacaksın.
Çok yakında Punam, bütün sıkıntılarımızın biteceğini hissediyorum. Thapki'nin üstündeki yük de biraz azalmış olacak. O da rahatlayacak.
Halhalım, nereye kayboldun?
Ama bu kimin halhalı?